Merhaba, ben Değişik. Evet, Değişik Videolar ailesi. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın aynı çekmesi. Oyun değil. Ben kendime çok büyük bir köy yaptım. Şimdi siz bilmezsiniz. Ve sınırlarını yaptım. Yani tren istasyonu bile var. Köyün dışına çıkabiliyoruz. Saat kulesi vardı. Aha. Bakın burada ne geliyor. Arkadaşlar Squid Game'deki oyunu buraya yapıştırdım. Yeşil ışık, kırmızı kuş. Oguvango piyasanida. Oguvango. Yeah, kazandım. Karnım da acıkmaya. İki tane ekmek. Demir pantolon ne var? Bunları alırım ama. Benim zırhım mı? Ben koyun belediye başkanı. Bu da benim belediye başkanı. Belediye başkanının binası. Buraya çıkacağım. Burada parkur var. Oh! Arkadaşlar bu video bir tanıtım. Sonra hikayeye geçeceğiz. Tamam mı? Videolar böyle biraz uzun olabiliyor. Yani ben dakikayı göremiyorum. Ne kadar dakika oldu. Normalde herkes Minecraft videoları 10 dakika yapar. Kimileri 40 dakika yapıyor. Yani ben çıktık mı? Oo, daha çok var. Buradan bir düşersem ölebilirim. Ha, çıktım. Tamam. Ve biraz bekleyelim. Biraz mı odun mu kırsam? Ne bekliyorum? Su var mı?
Şu küçük atlasam. Oraya atlarsam ölürüm. Şöyle atlayayım. Tamam. Atla. Oh! Tamam. Tamam. Herkes niye evlerine gidiyor? Güneş daha tepede. Arkadaşlar bakın şimdi kendimi nasıl göstereceğim. Selamun aleyküm. Bunu görüyor musun? Sıkarım oğlum. Aynen. Videoyu ben hemen. Bir elim video gitmiyor gibi duruyor. O kim aboneden çıktı lan? Gelsin buraya. Gel gel gel. Allah Allah Allah. Aynen. Videoyu ben hemen. Bir elim beynime gitmiyor gibi duruyor. Arkadaşlar sadece bu Minecraft videosunu mu çekeyim? Yoksa şey videosu mu çekeyim? Eğer bu videoya 100 yo oha o kadar da atmazsınız yani. 30 dıt like atarsanız Minecraft'ın gerçek şeyi geliyor. Minecraft'ın gerçek şeyi geliyor. Nedir o? Bakın arkadaşlar burada okçu şey var. Tam da isabet ettim ya. Ben yapıyorum. Saat kulesi. Biraz benim karnım acıktı. Ektim. Tamam. Bir buğdayımız var. Buğday. Lan. Lan buğday olmamış. Bu oldu. Tohum. Tohumu yok. Köylüler eksin tohumunu. Köylü kardeşim şuradaki tohumu eker misin? Sana zahmet. Kaç mek? Helal. Seni çok sevdim. Aa! Bozdum. Neyse çaktırmadım. <laughs> Zaten ben belediye başkanı. Lan. Aa, kırmızı meşale buldum. Alayım.
Redstone torch. Arkadaşlar burada heykelimiz var. Bizim ana heykelimiz iskelet ve wither iskelet. Bunu biliyorsunuz. Atçı iskelet. Bol. Bence hiç çok kötü çizdim biliyorum. Ben değiştiremiyorum elimi. Aldım. Köylünün ben sınır çizdim ya. İyi ki sınır çizmişim. Çünkü bütün köydeki herkes burada. Burada barajı, ne barajı ya? Burada gölümüz var. Gece mi oluyor? Evet oluyor. Ben acilen bir tane daha buğday kırmam lazım. Ekmek yapayım bir tane. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar böyle bu hikaye hikaye oyun hikaye hikaye oyunu bitireceğiz. Zaten ben koşamıyorum. Başlık 3 oldu. Öleceğim. Ya işte tarla yok. Köy kardeşim bana bırak, bana bana bana. Tamam. Zaten ben böyle yapacağım. Aa turp. Ye, iki tane turp çıktı. Ben bir şey bile yapamıyorum. Ya kardeşim çekilin evimden. Ya <laughs> kapıyı. Lan kapı. Oğlum. Şş, aç lan kapıyı. Lan. Lan. Ya. Ah. Bir tane ekmek yapacağız. Burada hemen de kaşınıyorlar. Toptan şey yap. Lan. Oğlum. Evimde ne arıyorsunuz lan? Burası benim evim. Çıkın. Çıkmazsınız var ya. Bu koca burnun. Çık. Çık çık çık. Ya. Ya. Kılıcımı çıkartır mıyım? Oğlum senin o koca burnun var ya. Aha. Köylü burunsuz hali. Bakın. Köylünün burunsuz halini göstereyim. Köylünün bakın bu. Bakın. <laughs> Çok tatlısın. Yeşil gözlü. Ya bir gece olmaya başladı. Saat kaç?
Oha. Saat kırılmış. Gece oluyor. Yapmam lazım. Ya abi. Uyuyamıyorum. Oh! Bedava crafting table. Oğlum. Okumu yakar mıyım ben hiç? Manyak. Başka ev bulamıyor musunuz? Hı? Hı? Dur şiddet yapmayalım. Uyuyayım. Lan lan izlemeyin. İzliyorlar ya. Ya gidin ya. Allah Allah. Bence burayı güzeldi. Benim niye küreğim yok? Arkadaşlar sonra Skyblock gelsin mi? Tek blok, rastgele eşya, Skyblock. Rastgele. Eğer rastgele gelse diyorsanız bu videoya yok. Eğer Minecraft hikayelerine başlamamı istiyorsanız 30 dıt like atın. Anlamışsınız siz. Onu atın. Sonra şey yapın. Ne yapalım? Bilmiyorum. Bunu ne yapacağım ya? Dolanıyorum etrafta. Ya şuraya kapat. Hı. 1 2. Tamam. Squid Game oynayalım. Arada sırada Squid Game oynuyor. Ya tren istasyonuna gidelim. Nereye gidiyor göstereyim. Bu da yeni yaptım. Yani bizimkisi koşamıyor. Çok aç. Burada zaten tabii. Bakalım köy dışına çıkan var mı? En son vardı. Böyle gidiyor işte. Öteki köy. Bütün köyün yarısı burada. Gerçekten. Bizimkisi koşamıyor ya. Yiyemiyor. Yemek. Aa, turp var. Turp yiyecek. Bak bir alıyor. Bir aldı lan. Hiç doyurmuyor.
Bizimkisi gene koşamamaya başladı. Kardeşim koşsana. Tramvayı var. Ya unuttum ya, buraya sandık koyacak. Arkadaşlar bu böyle bir köy göstermece diyebiliriz. Yani köyümü bir daha sınırları da görüyorsunuz. Baya böyle eskittim. Eski sınırlar. Burada kum var. Benim evim bu mu ki? Aha bu. Aynen bu benim evim. Bundan sonra ev yok. Tarla var. Saat kulesi. Nişan alma. Bunun adı nişan alma. Ve okul şey diyorsun. Tam 12 tane olman lazım. Bu şeyi ne söyleyebilir miyim? Bu şey hacker evi. Burası gece kalma evi. Buradan gece kalacağım. Sonra ya bizimkisi koşamıyor ya. Yiyecek yok. Arkadaşlar ben bir Game Mode 1'den bir şey alayım. Bir şey alalım. Altın elma. Tamam. Tamam. Altın elma var. Oh. Oh, 60 tane kaldı ha. Bayağı doydum. 1 2 1 2 1 2 1 2. Ne 1 2'si 1 2'si. Bu evde büyücülük yapılıyor bakın. Bu evde ne var? Yalnız bu ev mi daha büyük, bu ev mi? Bence bu daha büyük. Bu daha küçük. Ya köyü mahvetmek istemiyorum ama kırmak zorundayım. Şakalandın. Arkadaşlar. Aa. Ne buldum? Yatak buldum. Bedavaya yatak. Harbi diyorum bedava. Ben koydum buraya. Şık şık. Ben bayağı. Arkadaşlar isterseniz tek blok şey yapabilirim.
Ne yapacağım? Geziniyorum öylesine. Size de tur atayım. Ben parkur ustasıyım. Hemen şu parkuru bitireyim. Belediye binasına. Hu hu. Bizimkisi niye koşamıyor? Ya hu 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 hu. Hua hua. Hua. Ben bro ustasıyım demiştim. Çok. Oh. Gittim. Oh. Ah. Bacağım. Yes. Yes. Yepyeni oldum. Arkadaşlar bay bay. Yani şimdi şey var. Ya bu bizim Steve nasıl? Videoyu beğeneceksin. Eğer 30 dıt like gelmezse bunu görüyor mu bunu? Sen var ya, sen like atarsan sen adamın dibisindir. Yani anladınız mı? Ah, videoyu beğenmeyenler siz. Güle güle. Bye. Videoyu beğenmeyenler gelin olun. Size altın elma veririm. Brawl Stars videoları çekeyim mi? Söyleyin bakalım. Eğer arkadaşlar bu videoya 30 dıt like gelmezse, harbi diyorum gelmezse, yarın video gelmezse, ne video gelmez? Yarın 31 söyledim artık. Yarın 31 like, bu videoya 31 like gelirse hikayelere başlıyoruz. Yani anladınız. Yes, anladınız. Eğer yorumlara 2 yazar, 1 yazarsanız Bir yazarsanız söylüyorum. Aklıma gelmiyor. Ne diyecektim ben? Aha, ayağımın işi. Oh. Oo. Bir yazarsanız Skyblock ama tek blok ve rastgele eşyalar gelmesine devam videosunu çekeceğim. Görüşürüz hepinize. Başke pompake.